Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte otobüs simülatör oynuyorum arkadaşlar. Gördüğünüz üzere benim böyle bir arabam var. Bunu aldım. Yani her şeyi tam tam. Terminal seçeceğiz. Türkiye'yi seçiyorum. Buradan şeyi kuracağım. Amasya'yı bir dakika. Amasya'yı aldık arkadaşlar. Bunu Amasya'yı yükselt. Full yükselt. Tamam. Ben Amasya'dan şeye gideceğim. Bir dakika. Hakkari'ye gideceğim. Ulan Hakkari'ye geçmişiz ama. Bir dakika hemen buluyorum arkadaşlar. Şöyle. Öncelikle işte ben bunları yaparken kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sefer oluşturalım. Geliyoruz buradan. Buradan Amasya'dan. Durun bir dakika. Tekirdağ, Kocaeli, Amasya. Oradan da buraya. Buraya kaldır. Aha böyle yapacağım. Evet, oyuna hemen başlayalım. Allah! Hayır arkadaşlar, başlamıyorum. Çünkü lan bunu iptal et. Arkadaşlar bir dakika, ben geliyorum. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Neden durmak istedim? Çünkü yiyecek falan hiçbir bok almadığımız için oyuncular bizi biraz şey yapabiliyor. Biraz bizi yapar işlemezse. Şu koltuk ayarlarını yapalım hemen şöyle abi. Biraz geri gel geri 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 geri. Şöyle yap. Şöyle bir dakika. Yemek meme kalmadı. Bu yolcular gidene kadar bizi yiyip yiyecekler herhalde. Neyse. Oralara fazla fazla girmeyelim. Terminalimize doğru gidelim arkadaşlar. Normalde bir arkadaşımla oynayacaktım bugün ama yok abi, adam
Aracımızın hareket saati gelmiştir.
Adam hiç düşünmüyor bile.
Yerlerinizi almanız önemli rica olunur.
Şu yolcuları hemen gelsinler.
Zoox Games iyi yolculuklar diler.
Muavin. Bizim muavin ne yapıyor? Tamam, işini yapıyor. Adamdır. Şu biletleri hemen biraz alalım böyle.
Rota oluşturuldu.
Kapıyı mapıyı orada mı neyse. Öyle geri geri yavaş yavaş kardeşim şöyle. Yavaştan bir yolumuza çıkacağız arkadaşlar şöyle. Hayırlı uğurlu olsun yolculuğumuz. Bol küfürsüz olsun inşallah. Adamlar sikmeden gidelim. Şöyle sağdan gireceğiz biz. Açıl lan. Şöyle yavaştan bir sağa dönüş yapalım arkadaşlar.
Rota oluşturuldu.
Şöyle buradan bir U çekeceğiz. Ananı orospu çocuğu önüme niye atlıyor? Bunlara klima milima açak hemen, yoksa bizi yani moralleri bozulacak. Tuvalete muvalete gitmek isteyen gidebilir. Bunlara bir de konuşak.
Sayın konuklarımız, sizlerle birlikteliğimizin sonuna gelmiş bulunmaktayız.
Ananı yanlışlığıyla ona bastım, dinlemeyin.
Aracımızdan ayrılmadan önce eşyalarınızı kontrol etmenizi, varsa bagaj fişlerinizi hazırlamanızı önemli hatırlatır.
Dinlemeyin. Lan mavi mal mısın? Kalkıp da yanlış tuşa basıp gitsene.
Esenlikler dileriz. Sayın konuklarımız, bütün koltuklarda emniyet kemeri bulunmaktadır.
Ha. Şu kemerinizi takın.
Güvenliğiniz için emniyet kemerinizi takınız. Sayın konuklarımız, seyahatinizin güvenli ve huzurlu geçmesi için kaptanlarımız ve kabin memurumuz daima hizmetinizde olacaktır.
Oh. Tamam. Abi hizmetlisin. Ananı duvara girdik. Ananı sirt. Olur öyle hatalar. Olur. Burada dörtlüyü yakalım. Burası çünkü tek şerit. Sollamaya kalkarsak ne de ne sollaması. Döneceğiz ya. Lan tır ne geliyor amına? Dayı sen bir kaç çabuk, orada tren yolu var. Trenden önce gitmemiz lazım. Şöyle basıyor gidiyor arkadaşlar. Ananız yetişemedim. Şöyle bir korna verdik arkadaşlar. Biz bunu kesin şu an okulda İlyas'la izliyoruz bu videoyu. Onun için çekiyorum zaten. Nasıl çekme. Ödev var zaten, hocalar yapıyor bizi. Ananı sikeyim, bir sürü ödev var böyle.
Tat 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 tat. Lan ne oluyor? Açılın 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 açılın. Evet, şöyle bir şeyimizi de yaptık. Böyle hafif bir ışığımızı açalım arkadaşlar. Akşam oluyor herhalde zaten. Şöyle hafiften hafiften bir kaptıracağız artık. Yatırmazsak iyi. Oo, bu araç mükemmel. Tabii mükemmel. Mavi araba geliyor mu gelmiyor mu hiç bok söylediğin yok. Anca orada şimdi neyse. Bunu buraya bizim arabanın üstü sürtmez değil mi? Vallahi. Aha, kıl payı geçti ya. Dayı hadi dayı hadi. Hadi da. Nereden sollayacağım ben seni? Araba gelmiyor. Kodumun çocuğu. Babandan mı aldın ehliyeti? Bakkaldan mı aldın? Mal. Bir bok bildiği yok. Sürmeyi bilmiyorlar, yola çıkıyorlar. Malları. Adamlar sol şeritten gidiyorlar. Hızlı da gitmiyorlar. Lan madem geçemeyeceğiniz bak. Adamları sağdan sağdan geçiyor. Arkadan giriyorlar daha bize. Neyse. Bizim mazotlar 82. Yeter inşallah. Full depo çıktık. Araba bayağı yakıyormuş. Müzik mi dinlemek istiyorsun? Tabii hemen. Ben de istiyorum zaten. Aa, şu.
Olsun sana ey zalim. Beni bırakma.
Ay amına böyle şarkıları. Ha şöyle yandan.
Canım benim Anadolu, canım benim.
Hop hop yandan yavrum.
Gideyim mi?
Lan lan. Lan mallar. Araba sürmeyi bir... Lan ananı. Lan üstüme niye geliyorsun? Ananı ma. Bu çocuğu piç pezevenk. O Sivas'tan kangalı. Ananı laciverde boyadımın. Ananı.
Yandım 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 yandım. Ellerin memleketinde alem.
Neyse. Oyuncuların işte adamların moral 100, açlık 77. Tabi arabaya hiç yemek almadığımız için oyuncu nereden geliyor? Anan.
Şeker yesinler. Şu kış yollara
Şu müziği artık bir değiştirek.
yandım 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 yandım. Şaşıyorum. Lambada titreyen
Delinip geçilemez bir kar. Güneşi günümüze
Bir gece
Çok zor geçiyor her sabah aynada yüzüm.
Buradan Bursa Turizm'e selamlar. Bursalı olanlara da selamlar arkadaşlar. İstediğiniz şeyi yorumlara yazın. İstediğiniz şehir nereden geldi ama? İstediğiniz illerimize gidelim.
Vurulmuş aynı yerden sol yanımda. Yalnız uyuduğum akşamları gel bir de bana sor. Korkarım kapatamam ışıkları, bu geceler mi bana mı zor? Yalnız uyuduğum akşamları gel bir de bana sor.
İlyas izle yavrum bunları izle. Hadi bakayım Fuat abi. Tersten sollamaya gireceğim şimdi. Tır geliyor. Ananı! İlyas sen bir daha bir boka bakma. Okula gelince seni.
Sahiden çok zor geçiyor her sabah aynada yüzüm eskiyor.
Buradan yavaş.
Avuçlarım karışmış gözyaşlarım.
Ananı!
Kontrolü biraz zor ama otobüsün. Evet arkadaşlar, en yakın bir yerde mola vereceğiz. En yakın bir benzinlikte. Benzinimiz zaten az. O molada neyse. Ananı. Abi bu otobüs kocaman olduğundan manevra yok ya, dönmüyor ya. Bir dahaki videoyu neyle atayım ananı? Şu yaptığım var ya, hayatın en tehlikeli bir şey. Yeter, kafam şişti kodumun yüzünden, bir boka benzemiyor.
Saati kurup zamanı durduralım. Yolun sonu görünüyor.
Şöyle müzikler var mı be? Dağ, taş, tepe, hiç fark etmez. Yeter ki yolculuk de bana et be. La kardeş la anü.
Bu dünyanın direği yok, merhameti yüreği yok. Kılavuzun gereği yok, yolun sonu
Evet, düzgün bir otoban yoluna çıksaydık arkadaşlar, otobüsün hızını test edecektim. Bu kodumun yollarını yapan adamın, buranın başkanı kimse amına... Senin ananız. Frene basıyorum, araba kayıyor.
Ömür bir nefesten. Bak feleğin Çemberinden yolun sonu görünüyor.
Lan nereye bastık amına? Adamlar acılığından ölmüş. Mola verince yerler. Mola vermem lazım. Ananı! Evet arkadaşlar, en yakın molada videoyu devam ettireceğim. Ananı Evet arkadaşlar, bir tane bile önüme benzinlik çıkmadı. Bir tane bile mola yeri çıkmadı. Böyle bir şey demiyorum. Oyunu da böyle bitiriyorum. Mazotum da 18. Şansa bala geldim buraya kadar arkadaşlar. Benzinlik arıyordum zaten. Videoyu da açmayı unutmuşum. Bir baktım kilometre 40 kalmış. Bir baktım kilometre bitmiş. Bir şey demiyorum yani. Böyle bir oyun olamaz. Arkadaşlar oyun çok güzel. Amasya'dan Hakkari kurduğumda neden benzinlik yok abi? Bir tane benzinlik olur en azından. Oyuncuların moraline bakar mısınız? 48. Açlıkları 17.
Varış noktasına ulaştınız.
Hakkari'ye bir daha gelmeyin. Buraya geri geri sokmamız yok mu? Ben buna sokarım. Ananı. Az ileri git. Şöyle. Dön dön dön. Ver. Şöyle birazcık sola. Şöyle. Sokarlar. Arkadaşlar bir ton ceza var. Pardon, ceza yok, gider var. 2912 lira paramız tuttu. Evet arkadaşlar, oyunumuz bu kadardı. Videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir daha bu simülatör, Turk simülatör, ananı otobüs simülatör 2000'ler ana otobüs simülatör isterseniz like atın, abone olun. Hoşça kalın.